Bugün pekmezli kurabiye tarifi vereceğim. Öncelikle 2 kaşık tereyağını oda ısısına ılıması için bir teknemizin içine alıyoruz. Bir de yumurtamızı yine dolaptan çıkarıyoruz ılıması için. Belli bir süre ılıdıktan sonra benim şu altına biraz da mahlep serptim ben. Bu toz toz olan mahlep. Ilıdıktan sonra şimdi yumurtayı kırıyoruz. Bütün malzemelerimizi katacağız. Yarım çay bardağı nişastamızı katıyoruz. Pekmezimizi yine yarım çay bardağı pekmezimizi katıyoruz. 2 kaşık mısır nişastamızı katıyoruz. Yarım kabartma tozumuzu, kabartma tozunun hepsini kullanmayacağız, yarısını kullanacağız. Katıyoruz göz kararı. Daha sonra elimizle yoğuruyoruz. Ardından bir su bardağı un ekleyip tekrar yoğuruyoruz. Bir su bardağı un daha ekliyoruz ve yoğurmaya hamurumuz toplanana kadar devam ediyoruz. Bir hamur olduğu için kontrollü bir şekilde 3. bardak unumu ekleyeceğim. Yarısından fazlasını ekledim. Yoğuruyorum. Bardağımın dibinde azıcık kalan unumu da elime dökerek ekliyorum ve yoğuruyorum. Hamurumu tekneden alıp tezgaha çıkarıyorum. Biraz da tezgahta yoğurduktan sonra küçük küçük şekiller vereceğim.
Hamuruma 3 bardak su yeter, su diyorum. Düzeltiyorum. 3 bardak un yeterli geldi. Biraz ele yapışan bir hamur olacak zaten. Şimdi şekil verme aşamasına geçelim. Hamurumuzdan küçük parçalar koparıp yuvarlayarak şeklini veriyoruz. Ve yağladığımız tepsiye diziyoruz. 16 tane kurabiye çıktı. Çırpıcıyla şöyle bastırarak şekil veriyorum. Bunu vermek zorunda değilsiniz, isteğinize bağlı. Daha sonra önceden ısıttığım 175 derecelik fırına kurabiyelerimi veriyorum. Kurabiyelerimi fırından çıktıktan sonraki hali. Benimki biraz fazla pişti. Siz biraz daha az pişirin ama gayet güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun.